Primitive data type'larla devam ediyoruz. Aslında primitive type'lar bizim en temel haliyle böyle en basit data type'lar diyebileceğimiz type'lardır ve memory'de ne kadar yer kaplayacağı bellidir ve işte herhangi bir built-in metodları yoktur vesaire. Aslında böyle bir sürü tanımı var. Hani böyle teorik tanımlarla böyle biraz kafa ağrıtmak istemiyorum. Ondan kaynaklı direkt olarak böyle nasıl kullanıldığına geçeceğim. Burada gördüğünüz gibi bir tane string'im var. String bir primitive type'tir. Aynı şekilde number, boolean ve işte undefined ve null var. Bunların detaylarına geleceğim. Bir de ekstra olarak hiç kullanmadığımız, böyle ben daha hiç kullandığımı hatırlamıyorum, Symbol ve bigint diye iki tane daha type'ımız var. Burada tek tek böyle temelde bunların mantığına gelecek olursak string zaten her programlama dilinden bildiğimiz, işte içerisinde text'imizi yazdığımız aslında data type'ıdır. Number dediğimiz şey aslında diğer programlama dillerinde böyle bunların işte float, integer vesaire görürüz. JavaScript tarafında bu tek, yani direkt olarak hepsi number altında geliyor ve mesela ben buraya işte bir tane floating bir değer vermek istersem bu şekilde örnek number 2'yi tanımladığımda 1.23 diyebiliyorum. Yani burada direkt olarak aslında number türünde oluyor. Aynı zamanda bir de boolean'ımız var. Boolean'da aslında false ve true değeri içeriyor. Yani başka bir değer yok. Ya false oluyor ya true oluyor. Bunlar böyle diğer bütün dillerden aslında genel olarak bildiğimiz şeyler. Sadece burada undefined ve null biraz kafa karıştırabilir. Undefined ve null aslında JavaScript tarafında böyle bizim çok sık kullandığımız iki data türü diyebilirim. Bunlar hem data type iken aynı zamanda value olarak da kullanılıyor. Yani mesela burada ben işte true'yu vesaire value olarak, yani bir değer olarak kullanıyorum. Ama işte burada null'ı, hani null diye bir tür var diyorum ama aynı zamanda bir değer olarak kullanıyorum. Veya işte undefined diye bir tür var diyorum ama bir variable aynı zamanda undefined'e eşitleyebiliyorum. Fakat aynısını mesela boolean için yapamıyorum. Mesela buraya git gel boolean yaz diyemiyorum veya işte örnek number 2'ye gelip sen number'sın diyemiyorum. Bunlara spesifik olarak number kümesi altındaki değerleri vermem gerekiyor. Burada undefined dediğim şey aslında bir değişkenin daha value'sunun, daha değerinin atanmadığını söylediğimiz aslında data türü diyebiliriz. Yani sizin mesela burada bir tane değişkeniniz var, index diye veya işte isim diye ve daha sonrasında siz bir istek atıyorsunuz bir yere ve o istekten gelen cevaba göre o isim değişkeni güncelleyeceksiniz. Burada ne yapıyorsunuz? Önceden variable'ı tanımlıyorsunuz ama bir değere eşitlemiyorsunuz. İşte bu noktada bunun değeri undefined oluyor. Yani mesela ben burada örnek undefined'ı konsollayayım hemen şöyle. Örnek undefined'ı ve daha sonrasında işte şurada da örnek undefined'ı işte 5 diye bir değere eşitleyeyim ve daha sonrasında bir de tekrar burada konsollayayım. Hemen görelim neler göreceğimizi. Şöyle kaydediyorum ve ilk başta undefined diyor. Yani undefined dediğim gibi bir value aslında. Daha sonrasında da 5'e eşit oluyor. Yani bu sayede aslında biz program hiçbir şekilde kırılmadan, yani bu hani şey değil. Ne bileyim, ben buraya örnek undefined'a hani tanımlanmamış, daha öncesinde hiç olmamış bir variable yazayım. İşte örnek undefined'da sonunda birkaç tane sayı ekleyeyim mesela. Gördüğünüz gibi burada referans error'ı veriyor. Yani diyor ki böyle bir değişken yok piyasada. Hani ben bilmiyorum diyor. Ama burada biz bunu undefined'ı direkt kullandığımız zaman JavaScript şunu biliyor. Böyle bir değişken var. Sadece değeri yok. Bundan dolayı undefined gerçekten çok kullanılan bir data type'ı diyebilirim. Yani temel farklılığı gördüğünüz gibi hani normal şartlar altında error vermesi gerekirken error vermiyor ve işte undefined olarak tanımlıyoruz. Null'ın ise de böyle kullanım case'ini şey gibi düşünebilirsiniz. Sizin var olan bir değişkeniniz var. Siz o değişkenin içerisinde boşaltmak istiyorsunuz ama hani o değişkenin Nasıl sileceksiniz? İşte null'a eşitleyerek silebiliyorsunuz. Yani mesela burada şey diyelim. Örnek null'ın başlangıç değeri 5 olsun. Şu aşağıdaki konsollarımı hızlıca siliyorum. Ve daha sonrasında diyeceğim ki işte herhangi bir t anında siz şey isteyebilirsiniz. Örnek null'ın içini boşaltmak isteyebilirsiniz. Mesela örnek null'a geliyorum. Diyorum ki sen null'sın ve şu konsolu hemen burada kopyalıyorum. Şöyle kaydediyorum ve gördüğünüz gibi önce 5 değerine sahipken sonra null. Ya burada hani şey diyebiliriz. Burası birazcık böyle nasıl hangisi hoşunuza gidiyorsa ya bitiyor. Çünkü hani temel bir böyle şu şekilde yapma zorunluluğunuz var diyemiyorum. Mesela burada undefined derseniz de aslında içini boşaltmış oluyorsunuz temelde yani. Ama böyle anlam itibariyle undefined daha önce değeri hiç tanımlanmamış değişkenler için, null ise daha önce tanımlanmış ama içini boşalttığımız değişkenler için kullanılan data türleri diyebilirim. Temelde bir de hani symbol ve big integer'ımız var. Yani bunları ben daha hiç kullandığımı hatırlamıyorum. Ondan kaynaklı sadece varlığını bilmeniz yeterli. Hani detaylarını anlatarak hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Zaten siz burada hani bir şey tanımladığınızda bunun böyle değerini çok çok büyük bir şey verirseniz JavaScript onu arka planda otomatik big integer'a vesaire çeviriyor. Yani bunu dinamik olarak kendisi yapıyor. Temel olarak primitive type'lar bunlardan ibaret. Dediğim gibi burada şey kısmı önemli. Ben mesela burada örnek null'ı önce 5 olarak tanımlıyorum. Sonra null'a çekiyorum. Yani type'lar arası geçiş yapabiliyorum. JavaScript tarafında bu gerçekten mümkün. Yani bununla ilgili herhangi bir problem yok. Mesela örnek string'i ben burada başta hey diye tanımlıyorum. Mesela bunu hemen let'e çevirelim. Ve daha sonrasında aşağıda bir yerde hemen şey diyebilirim. İşte şöyle console.log örnek string diyelim. Şu yukarıdakilerini silelim. Solları karıştırmasın. Sonrasında da şu örnek string'i gelirim burada 5 diye bir değişken eşitlerim ve burada yine konsollarım mesela. Gördüğünüz gibi başta hey verirken sonra 5 veriyor. Mesela bunların type'ına nasıl bakacağız diye soracak olursanız type of diye bir tane JavaScript'te built-in metot var. Type of deyip boşluk deyip daha sonrasında o variable'ı yazabilirsiniz ve kaydettiğiniz anda gördüğünüz gibi bu başlangıçta stringken sonrasında number oldu. Yani JavaScript tarafında variable'ların type'ları dinamik bir şekilde değişebiliyor. Temelde primitive type'lar bunlardan ibaret. Bir sonraki videoda referans type'ları göreceğiz.